Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalında bir videoyla daha beraberiz. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sizlere Binance N F T'nin mükemmel ötesi ve belki de sizi zengin edebilecek bir satışından bahsetmek istiyorum. Ama Stepn N F T satışının detaylarına geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve videoyu beğenmek bedava, aklınızda bulunsun. Şimdi hemen detaylara geçelim. Öncelikle size ne kadar kazanacağınızdan bahsetmek istiyorum. Eğer bu Stepn N F T satışından herhangi bir şekilde bir adet ayakkabı dahi alsanız, bir adet N F T ayakkabısı, bin adet N F T ayakkabılarının içerisinden ve bu uncommon olmasa bile, yani rare, nadir olmasa bile bunun minimum miktarı bin dolara yakın geliyor. Yani burada eğer bir şekilde size bir ayakkabı çıkarsa ve bu common olsa bile, yani rahat rahat bulunabilecek çoğu kişiye çıkan bir ayakkabı bile olsa bin tane N F T olduğu için zaten bin dolara yakın bir fiyatı olacak. Yani minimum kazanacağınız para bin dolar. Peki uncommon ayakkabılardan biri çıkarsa ne kadar kazanacaksınız? on iki bin dolara yakın bir para. Bunu, e, ticaretini yaptığınızda elde edebileceğiniz bir para. Cidden mükemmel para. Umarım sizlerden birine çıkar ya da bana çıkar, bilemiyorum artık ya. Umarım hep bizden birine çıkar diye umut ediyor, ümit ediyorum. Şimdi nasıl katılım sağlarız biraz da ondan bahsedeyim isterseniz. Önemli bilgiyi aktardım. Öncelikle etkinlik daha başlamadı. Başlamasına daha var. Ne zaman başlayacak? on üç Nisan gece üçte başlayacak. Sizin bu etkinliğe katılabilmeniz için on üç Nisan gece üç ile on altı Nisan gece beş arasında spot cüzdanınızda, yani cüzdanınızda daha doğrusu sıfır bir B N B tutmanız gerekiyor. Eğer sıfır bir B N B yoksa şimdi alın hemen cüzdanınızda kalsın. Ardından katılım ne zaman başlayacak? Katılım süresi ise on altı Nisan gece beş ile on dokuz Nisan öğlen on iki arasında. Yani bu tarihler arasında bu sayfaya geleceksiniz. sıfır beş B N B'nizi burada kitleyeceksiniz. Ardından katılmaya hak kazanmış olacaksınız bir bilet için. Peki kazananlar ne zaman açıklanacak? Kazananlar da on dokuz Nisan öğlen üçte açıklanacak. Bu sayfanın linkini ben videonun açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oradan hızlı bir şekilde erişip siz de inceleyebilirsiniz isterseniz. Umarım bizden birine çıkar diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.